Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok keyifli bir gün geçirdik arkadaşlarımızla. Arkadaşlarım bana geldi. Ben de hemen onlar için kısır yapmak istedim. Ee, tabii daha çok arkadaşım yaptı. Ben çekim yaptım ama yine de sizinle paylaşmak istedim. Malzemeleri hem açıklama kısmına yazacağım hem de buradan sizinle paylaşacağım. Umarım bu kısır tarifini beğenirsiniz. Ee, kabımızın içerisine beş su bardağı e, kısırlık bulgur koyduk. Üzerine, üzerini geçecek kadar da su ilave edip demlemeye bıraktık. Daha sonra bir demet maydanozu küçük küçük doğradık. Ardından e, dört beş tane domates doğradık. İlk domatesimizi soymayı unutmuşuz. Daha sonraki domatesleri soyduk hepsini. Gördüğünüz gibi arkadaşım hepsini doğruyor. Ben de çekiyorum. Çok keyifli bir gündü. Umarım siz de bu tarifi yapıp beğenirsiniz arkadaşlar. beş su bardağı kısır için toplamda beş altı adet domates doğradık. Yarım demet de maydanoz ilave ettik. üç adet de salatalık koyacağız. Salatalıklarımızı da güzelce yıkayıp soyduktan sonra küp küp doğradık.
Kuru soğan koymak yerine yeşil soğan ilave etmek istedik. Ben hemen balkonda saksıya ektiğim taze soğanlarımın yapraklarından gidip topladım arkadaşlar. Daha tam büyümemişler hava soğuk olduğu için ama kısırımıza yetecek kadar toplayabildik. Taze soğanlarımızı da güzelce yıkayıp minik minik doğradık. Küçük bir tencereye e, yarım, bir çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim ve iki yemek kaşığı domates biber karışık salçayı güzelce kavurduk. Siz isterseniz çiğ de koyabilirsiniz. Ama arkadaşlarım kızartınca salça kokusu çıkıyor ve daha lezzetli oluyor dedikleri için salçamızı kavurmaya karar verdik.
Demlenmiş olan kısırlık bulgurumuzun üzerine iki tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kekik ve yine iki tatlı kaşığı karabiber ekliyoruz. Pul biberimiz yoktu, o yüzden pul biber ekleyemedik. Siz pul biber de ekleyebilirsiniz. Malzememiz çok olduğu için iki tatlı kaşığı ilave ettik. Ardından salça sosumuzu da koyuyoruz. Bütün malzemeleri güzelce karıştıracağız. Arkadaşım sağ olsun hepsini güzelce karıştırıyor eldivenlerini takarak. Son olarak sebzelerimizi ilave ediyoruz. Sebzelerin üzerine daha sonra sumak ve nar ekşisi de ilave ediyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz.
Nar ekşisini de ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz ve kısırımız hazırlanmış oluyor. Çok kalabalık olduğumuz ve çok acıktığımız için sunum yapamadık ama emin olun o kadar lezzetli oldu ki siz de bu tarifi deneyip yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Tüm malzemeleri açıklama kısmında sizin için yazacağım.